Söyleyelim. Çocuğum olmuyor diyeyim. Bitsin bu eziyet.
Delirdin mi sen? Murat'ı hiç mi düşünmüyorsun? Onun ne hale geleceğini, bütün ailenin nasıl karışacağını. Bunu aklından bile geçirme Nisan. Lütfen. Bak canım. Sen bu dünyada Murat'ın başına gelmiş en güzel şeysin. Sen onun annesisin. Arada ufak tefek tartışmalar olsa da her şeyden önce Murat'ın sağlığı önemli. Onun mutluluğu. Harika bir çocuk yetişiyor. Sayende. Onunla gurur duyuyorum. Seninle de.
Mehmet.
Efendim?
Benim. Yoğun musun çok? İstersen sonra arayayım.
Yo yo. Konuşabilirim.
Ben de sana uğrasam mı acaba diyordum.
Sen bilirsin ama...
Evet.
Biraz kalabalık burası bu akşam. Şimdi içkinizi tazeliyorum beyefendi.
Peki o zaman ben de başka zaman uğrarım.
Tamam. Görüşürüz.
Mehmet Bey müşteri bekliyor.
Pardon abi ya, neydi, bir kahve?
Bir beyaz şarap.
Hazır. Tek buzlu değil mi?
Hı hı. Her şey aklıma gelirdi de barmenlik yapacağın.
Ne yaparsın? Bizim aile sürprizlerle dolu. İnsan başına ne geleceğini bilemiyor.
Biliyor musun? Sana gerçeği söylemek içimi rahatlattı. Bu sırrı taşıyıp taşıyamayacağını bilmiyorum ama yine de rahatladım işte.
Ben küçükken de böyle yapardım. Sürekli test ederdin beni. Bir türlü de güvenemezdim.
Ben kimseye güvenemiyorum ki Mehmet.
Çünkü koca bir yalanla yaşıyorsun abi. Ben her zaman senin yanında oldum. Her zaman. Sen asla küçük kardeşine güvenemedin ama ben her zaman oradaydım abi. Şimdi de buradayım.
Peki sana güvenebilir miyim?
Bir soda limon.
Sen bana bir sır verdin. Ben bunu kimseye söyleyemem. Ama bu meseleyi senin çözmen lazım. Eğer sen çözmezsen gerekeni ben yaparım.
Sen oraya neden Dolmabahçe dendiğini biliyor musun bakalım?
Bilmiyorum.
Sarayın şimdi bulunduğu yer bataklıkmış eskiden. Toprakla doldurmuşlar orayı. Kocaman bir bahçe yapmışlar. Bu Dolmabahçe'nin üzerine de saray inşa edilmiş daha sonra. Vaktiyle büyüklerimiz oturmuşlar orada.
Sonra taşınmışlar mı?
Taşınmışlar.
Peki nereye?
Öğretmenin anlatır. Niye geziye gidiyorsunuz? Bunları öğrenmek için.
Arkadaşlarına takışma olur mu şehzadem? Sen orada ev sahibi sayılırsın. Mütevazı ol, öğretmenini dinle.
Ev sahibi mi?
Baba.
Ne var canım? Çocuk bilsin nereye gittiğini. Okul gezisi diye boş boş bakılmasın öyle arkadaşları gibi. Hı?
Günaydın.
Günaydın. Ne haber Murat?
İyiyim Ali abi. Ya terliyorum ya, annem çok giydiriyor.
Bak hemen şikayete başladı. Hadi arabaya.
Eliniz nasıl?
Geçti, bir şey kalmadı.
İyi.
Ha Ali Bey, az daha unutuyordum. Bugün okul dönüşü Murat'ı almanıza gerek yok.
Neden?
Sınıf olarak geziye gidecekler. Otobüs dönüşte bırakacak bir şeyleri.
Tamam.
Hastanede yatarken ne için yaşadın sen Rana dedim kendime. Ölüme beş kala. Ne var elinde bunca yıllık ömürden?
Anne böyle konuşma ne olur.
Yok, kötü bir şey söylemeyeceğim. Aksine. Orada düşünürken fark ettim ki hayatımda yaşadığım en büyük mutluluğu sen tattırdın bana. Murat'ı ilk kez kucağıma aldığım gün hayatımın en mutlu günüdür. Geçtiğimiz günlerde seni çok sıkıştırdığımı biliyorum. Bir çocuk daha yapın diye.
Anne.
Hatalıydım. Senin o kadar üzerine gelmemeliydim. Hele Murat'ın nasıl dünyaya geldiğini düşünecek olursak.
Ne demek istiyorsun?
Bu bir sır değil Nisan. Hepimiz biliyoruz. Sizinki bir aşk evliliği değildi. Bizim için, Selim Reşat Bey için, benim için doğurdunuz o çocuğu. Sizi bir daha aynı şeye zorlamak haksızlık.
Ben...
Söz veriyorum. En azından ben bir daha bu konuda ısrar etmeyeceğim.
Hazır ustam.
Bu ne mücü?
Dedin ya ustam, 20 santime 2 metre.
İyi de bu çam. Ben sana kayın demedim mi?
Çam mı? Vay alçak. Kayın kılığına girmiş ustam ya. Kandırdı beni vallahi.
Ya ne biçim okullusunuz anlamıyorum ki. Hiçbir şey öğretmediler mi sana marangozluk atölyesinde?
Ya bu eğitim sistemi böyle işte. Kitaptan öğretiyorlar ama pratik yok. Anlatabiliyor muyum? Usta çırak ilişkisi başka bir şey. Bu nedenle çok değerli. Değil mi ustam?
Bırak yağcılığı. Çak şunu şuraya da görelim hadi.
Peki ustam.
Burası boş mu?
İster misin?
Nisan Hanım, ne oldu?
Murat, kaza geçirmişler. Alo Orhan.
Nisan Hanım buyurun.
Ali Bey neredesiniz? Ne olur yakınlardayım deyin.
Atölyedeyim ama 10 dakikada gelirim. Ne oldu?
Bekleyemem şu an, hiç vaktim yok. Kapatıyorum. Siz nasıl geldiniz?
Sesinizde bir tuhaflık olduğunu anladım. Evi aradım tekrar. Neredeler?
Tabii yerde ama içeri sokmuyorlar. Kapı kapalı.
İyi mi, bir haber var mı?
Bir şey söylemiyorlar. İçeri de sokmuyorlar.